Aracımız B M W M altı. Kullanıcı tarafımıza karbon clean işlemi ve frenleme sırasında yaşadığı sorunlarla alakalı ulaştı. Kendisinin talebi üzerine arabayı şu anda karbon clean işlemi yapıyoruz. Fakat öncesinde arabada bir tespit yaptık. O da şöyle, bujileri söküp endoskopi ile yukarıdan aşağıya baktığımızda bir kurumlanma var mı diye baktık. Evet, kurumlan-, kurumlanma var. Ve kullanıcı da şunu söyler. Aracımda eski performans yok. Önceden üç yüz otuz üç yüz kırk görebiliyorken şu anda üç yüz kilometre hıza geldiğimizde, evet şu anda üç yüze geldiğimde arabayı daha ileri götüremiyorum. Yani üç yüz otuzu gösteremiyorum diyor. Bu yüzden arabayı karbon clean işlem yapıyoruz. Peki fren şikayetiyle alakalı ne yaptık? Onu gösterelim. Araç takdir edersiniz ki çok yüksek süratle çıkabildiği için diskler artık aşırı ısınma ve soğumana, şöyle silelim tek tek. Aşırı ısınma ve soğumana artık çatlamış ve gövdeler patlamış. Aracı artık durdurmasından ziyade can güvenliği tehlikeli durumda. Bu da diğer tarafın diski. Bu yüzden arabanın ön fren disklerini değiştirdik. Buradan gösterelim diskleri. Şu anda yenilerinin montajlarını yaptık. Orijinalleri değiştirdik. Şurada görmüş olduğunuz R harfi de sağ, sol tarafta da L harfi olarak gözüküyor. Bir diğer durumsa kullanıcının arka disklerini üzerinde torna yaptık. Onları gösterelim. Disklerle alakalı üzerinde tornalama işlemi yapıldı. Biraz sonra bununla alakalı yol testine çıkacağız. Üzerinde görmüş olduğunuz disk fabrikasyon orijinal diskleri. Peki başka ne yapıyoruz? Arabaya karbon clean işlemi yapıyoruz. Ortalama yirmi yedi dakikadır bu arabaya karbon clean işlemi yapılıyor. Karbon clean için ön taraftan değil de aracın arka tarafından buraya gösterelim. Şamandıranın bulunduğu bölümden içeriye doğru girerek burada temizleme işlemini yapıyoruz. Peki teknik olarak bu işlem nasıl ilerliyor? Onu da aracın ön tarafında izah edelim. Teknik olarak araçtaki karbon clean işlemi arabanın deposundan gelen yakıt iptal edilerek, yani araca hiçbir şekilde arka taraftan yanma odasına, yani depodan yanma odasına arabaya yakıt gelmiyor. Sistem, yani jet clean cihazındaki içindeki ilaçla, temizleme ilacıyla yakıt gelerek temizleme yapılıyor. Yani jet clean cihazı arabanın yakıt deposuymuş gibi hareket ediyor ve sistem temizliği yapılıyor. Neleri temizliyor? Enjektörün ağzındaki kurumlanmayı temizliyor ve daha sağlıklı püskürtme sağlıyor. Daha sağlıklı püskürtme ile araçta sağlıklı bir yakıt geliyor. Hava oranıyla sıkıştırma sağlandıktan sonra araçtaki yakıt tasarrufu sağlanıyor ve gerekli performans ulaşılıyor. Peki nerede yakılıyor bu işlem? Arabanın yanma odasında, içerideki yanma odasında kurumdan egzoz çıkışına kadar bulunan tüm bölümlerde bulunan bütün kurumları tek tek temizliyor. İşlem sonrasında zaten kullanıcı ilk kullanımda dahi arabadaki farklılığı kendisi hissedebiliyor. Sizin de aracınıza performans düşüklüğü, yakıt şikayeti ya da eskisi gibi ben performans alamıyorum, yani önceden üçte çıktığım rampayı artık ikide çıkıyorum, hatta bazen bir istiyor diyorsanız servisimizden randevu alarak gelip aracınızla alakalı herhangi bir sorun var mı? Varsa bununla alakalı karbon clean işlemi servisinde yaptırabilirsiniz. Takip için teşekkürler. Bakımdayız nokta com.
That's just karma.
That's just, that's just.